Merhaba arkadaşlar, ben Medeni Hoca. Bugün sizlerle kuantum sayıları ile ilgili soru çözeceğim. Yalnız bir hatırlatma yapalım. Mesela üç D dediğimizde şu başta sayı olan üç dediğimiz baş kuantum sayısı, D dediğimiz açısal momentum kuantum sayısını veriyordu. D dediğimiz mesela burada L değeri iki olduğu için M L değerleri ise eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerleri, bunlar da manyetik kuantum sayılarını veriyordu. Hemen bakalım arkadaşlar soruya. N'i üç demiş. E, baş üçün önündeki katsayı baş kuantum sayısıdır. S demek, hatırlayalım tekrar. L değerleri sıfır ise S, bir ise P, iki ise D, üç ise F orbitalini simgeliyordu. S dediği için L değerleri sıfırdır. M L değerleri de sıfır olacaktır. Çünkü M L değerleri de eksi L'den artı L'ye kadardır. Baş kuantum sayısı ikidir arkadaşlar bu ikinci öncülde. P dediğimizde L değerini bir alacağız. M L değerleri de eksi bir, sıfır ve artı birdir. dört D dedi. dört baş kuantum sayısıdır. D dediğimiz L'si ikidir. Şu yanda görüldüğü gibi iki olduğunda D olduğunu anlayacağız arkadaşlar. M L değerleri ise eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. beş F dediğimizde baş kuantum sayısı beştir. F de üçtür. M L değerleri de eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerlerini alacak.
N altı olduğunda bak altı P'den bahsediyorsa baş kuantum sayısı altıdır. P demek ne demekti? L'si bir demek, M L de eksi bir, sıfır, artı bir. yedi S dediğimiz N'i yedi, L'si sıfır demek arkadaşlar. Bu da M L zaten sıfır olur. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki soruları yanıtlayalım. N eşittir dörtte L değeri kaç farklı değer alır? N eşittir dört olduğunda L değerleri sıfır. Ne diyorduk arkadaşlar? Şöyle gidelim. L değerleri ne olabilir? sıfır, bir, iki ve üç şeklinde. sıfır dediğimiz S orbitalini, bir dediğimiz P orbitali, iki dediğimiz D orbitali, üç dediğimiz F orbitalini simgeliyor. Bu değerleri bulduk. B şıkkına bakalım ne diyor? N eşit üç ve L eşit iki. N eşittir üç dediğinde L değerleri ya sıfır ya bir ya iki. Bizden neyi istiyor? iki olanı istiyor. Yani bunlarla işim yok. L değeri iki olduğu zaman M L değerleri de eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı ikiyi simgeliyor. Bunlar da benim M L değerlerimdir. C şıkkına bakalım. N eşittir üç. N eşittir üç dediğinde L değerleri ya sıfır, L değerleri ya bir, L değerleri ya iki olabiliyordu. M L değerleri ise sıfır olduğunda sıfır, bir olduğunda M L değerleri ne olurdu arkadaşlar? Eksi bir, sıfır, artı bir. L değeri iki olduğunda M L değeri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki oluyordu. Bizden neyi soruyor? M L'si eksi bir olan orbital için hangi L değerleri vardır? M L'si eksi bir olan dediği zaman hangi L değerlerini alıyordu? L eşittir bir ve L eşittir iki. Yani L eşittir sıfırı sağlamıyor. Bir sonraki sorumuza gelelim. Üçüncü soru. Diyor ki aşağıda verilen kuantum sayılarının hangi alt katmanlara denk geldiği. Ne, ne diyor burada? N eşittir üç, L eşittir iki. L eşittir iki demek D orbitali demek. Yani aslında bizden üç D bize üç D'yi soruyor. üç D orbitalinden bahsediyor. üç D orbitalde beş tanedir zaten.
Arkadaşlar N eşittir beş dediğinde L eşittir bir olduğunda bir demek P orbitali, yani beş P'den bahsediyor. beş P orbitali de e, P orbitali üç taneden oluşuyordu ve beş P'nin görünümü de bu şekildir. N eşittir dört, L eşittir üç dediğinde üç F demektir. Yani aslında dört F'ten bahsediyor. F orbitali de yedi tanedir. Bunu da ekstra ekleyelim. N eşittir iki, L eşittir sıfır, sıfır dediğimizde S. Aslında iki S orbitalinden bahsediyor. S orbitali de bir tanedir. Arkadaşlar dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü enerji düzeyinde yani N eşittir dörtte bulunan toplam orbital sayısı. L ne olabilir? Ya sıfır, ya bir, ya iki, ya üç olabilir. Arkadaşlar L sıfır ise M L değerleri ne olur? sıfır, yani bir tane orbital var. M L değerleri eksi bir, sıfır, artı bir, bunlardan üç tane olacak. M L değeri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki. Yani bunlardan da beş tane orbital olacak. M L değeri eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi orbital olacak. Toplam orbital sayılarını soruyor arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. N eşittir dört dediğinde on altı orbital bulunuyor. Aslında şöyle bir şey de diyebiliriz. N kare kadar orbital vardır. Vardır. E, n küçük eşit dört için. Yani n yerine dört yazdığında on altı orbital. Hatta iki n kare kadar da elektron yerleşir de diyebiliriz. Birinci katmanda bir tane, ikinci katmanda üç tane, üçüncü katmanda beş, pardon, e, birinci katman dedim. E, S orbitali bir, P orbitali üç, D orbitali beş, F orbitali yedi tanedir. Toplamda on altı orbital vardır. B şıkkına bakalım. Üçüncü enerji seviyesi yani N eşittir üçte en fazla kaç elektron vardır? Pratik olarak iki n kare kuralından bunu yerine yazarsak on sekiz elektron olduğunu bulabiliriz. Ama biraz daha açalım.
N eşittir üç dediğinde L değeri ya sıfırdır, ya birdir, ya ikidir. sıfır dediğimiz S, bir dediğimiz P, iki dediğimiz D orbitaldir. P orbitali bir tanedir. P orbitali üç tanedir. D orbitali ise beş tanedir. Toplamda dokuz orbital var. Her orbitale de zıt spinli iki elektron yerleşiyordu. Toplamda dokuz çarpı iki on sekiz elektron yerleşir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ne diyor? N eşittir dörtte M L'si sıfır olan. Arkadaşlar N eşittir dört dediğinde L ya sıfırdır, ya birdir, ya ikidir, ya üçtür. sıfır dediğimiz S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali var. M L değerleri sıfır burada var. Burada iki elektron. E, M L değeri eksi bir, sıfır ve artı bir. Burada sıfır olan yine iki elektron var. M L değeri iki dediğinde L'si iki olduğunda M L eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. Benden sıfırı istiyor. beş orbital var. Eksi iki, eksi bir, sıfır. sıfır olan burada iki elektron var. Ve M L'si e, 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 L'si üç olup da M L eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç. sıfır olan burada eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, artı üç. sıfır olan burada da iki elektron var. Toplamda en fazla sekiz elektron vardır. Ne zaman? N eşittir dört, M L eşittir sıfır olan. Arkadaşlar bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Diyor ki N eşittir beş, L eşittir iki olan. Yani N'i beş, L iki. L iki demek D orbitali demek. beş D'den bahsediyor. Arkadaşlar beş D'den bahsediyorsa D orbitali beş taneden oluştuğu için bu beşin hiçbir önemi yok. beş orbitalden oluşur. Her orbitalde ikişer elektron içerdiği için maksimum on elektron içeriyor. Arkadaşlar burada L bir demek P orbitali demektir. altı P'den bahsediyor. Arkadaşlar altı P, P orbitali üç tanedir. altı P'den bahsediyorsa e, bu altının da hiçbir önemi yok. Çünkü P orbitali üç tanedir ve her birine Maksimum iki elektron yerleşeceğinden toplamda altı elektron yerleşir. Arkadaşlar L eşittir sıfır demek S orbitali. Yani üç S'ten bahsetse dahi ben biliyorum ki ister üç S ister dört S fark etmez. S orbitali bir lobludur ve maksimum iki elektron yerleşiyor. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. E, ne diyor? E, soruları yanıtlayalım. Diyor N eşittir üç, M L'si artı bir. Arkadaşlar N eşittir üç dediği zaman L sıfır, M L sıfırdı. L eşittir bir olsa M L eksi bir, sıfır artı bir. L değeri iki olabilirdi. M L değeri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Artı bir olanı. Burada maksimum iki, burada maksimum iki. Toplamda dört elektron yerleşir. Maksimum. Bir sonraki öncül B şıkkı. B şıkkında diyor ki N eşittir dört için N eşittir dört olduğunda L sıfır olabilir. L bir olabilir. L iki olabilir ve L üç olabilir. E, sıfır olduğunda M L sıfırdı zaten. Bunun M L'si eksi bir, sıfır, artı bir. Bunun M L'si eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. Bunun M L'si eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç olabilir. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Dikkat edersek M L'si artı şey eksi iki olan. Eksi iki olan burada var. iki elektron. Burada var iki. Maksimum kaç elektron yerleşir? Maksimum dört elektron. Çünkü her orbital maksimum iki elektron yerleşeceğinden dört elektron yerleşir. Yani bulunabilir. Bir sonraki soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki sorulara yanıtlayın. N eşittir üç dediğimizde L değeri ne olabilir? Ya sıfır. L değeri ya bir. L değeri iki olabilir. M L değeri sıfır. M L değerleri eksi bir, sıfır, artı bir. M L değerleri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki olabilir. M S değerleri iki orbitalden e, bir orbitalden oluşuyordu S ve biri artı bir bölü iki, biri eksi bir bölü ikidir. Bizden sadece Eksi bir bölü ikiler aşağı alalım. Aşağıdakileri soruyor. Burada bir tane var. Devam edelim. Ee, burada M S değeri şurası için var. Eksi bir. sıfır için var. Artı bir için var. M S değeri eksi bir bölü eksi iki için var. Eksi bir için var. sıfır için var. Artı bir için var. Artı iki için var. Bizden sadece eksi bir bölü iki olanları soruyor. Ve saydığımızda maksimum aşağıdakileri sayıyorum. Eksi bir bölü iki olan spinli olanlar. Ve saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz elektron bulunabilir. Maksimum. Bir sonraki soruya bakalım. N eşittir dört dedi. N eşittir dörtte L değerleri ya sıfırdır. M L değerleri sıfır ve tek orbitaldir. L değeri bir olsa M L değerleri eksi bir, sıfır, artı birdir. üç orbital. L değeri iki olsa M L eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. beş orbitalden oluşur. L değeri üç olsa M L değeri eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki ve artı üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi orbitalden oluşuyor. Bunlardan neyi soruyor bizden? Artı bir bölü iki olan ve maksimumu soruyorsa her orbitalde bir, e, maksimum iki elektron yerleşir. Biri artı bir bölü iki ise diğeri eksi bir bölü iki olmak zorunda. E, o zaman burada bir elektron, burada artı birleri, artı bir bölü ikileri söylüyorum. Burada bir, burada bir, burada bir. Yani saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aslında orbital sayısını da soruyor diyebiliriz bu soruda. Maksimum on altı elektron bulunabilir. En fazla bu kadar. Ee, bir sonraki soruya bakalım. Ne diyor? Orbitalde bir elektron kuantum sayılarına hangilerine sahip olamaz diyor. Mesela n eşittir iki, L eşittir bir S demek, L eşittir iki D demek, L eşittir sıfır S demek, L eşittir üç F demek. Arkadaşlar e, burası eksi iki demiş. Okuyalım. Birinci öncülde n eşittir iki dediğinde L değerleri ya birdir ya sıfırdır. M L değerleri de e, eksi L'si bir ise M L'si eksi bir, sıfır, artı bir. Yani artı bir, sıfır ve eksi bir olan e, sıfır vardır. Bu doğru. E, N eşittir iki olduğunda L değeri iki olamaz. L değeri ne olabilir? Ya sıfır olabilir ya bir olabilir. M L'ler de ya sıfırdır ya eksi birdir, sıfırdır, artı birdir. Bu değerleri alabilir. İkinci öncül yanlış. N eşittir üç olduğunda L ya sıfırdır ya birdir ya ikidir. sıfırı vermiş, doğru. Ee, o zaman M L'si artı iki artı bir, sıfır, eksi bir, eksi iki değerlerinde alabilir. N eşittir dört dediğinde L değerleri ya sıfır, bir, iki ve üç değerlerini alabilir. Ee, ve eğer L değeri üç ise M L değeri artı üç, artı iki, artı bir, sıfır, eksi bir, eksi iki ve eksi üç değerlerini alabildiği için bunlar da doğrudur. Hangilerine sahip olamaz? Cevap iki. Arkadaşlar bir sonraki soruya bakalım. Ne diyor? Üçüncü enerji seviyesinde N eşittir üç. Bir de D orbitali diyor. D orbitali demek L değeri iki demek. Aslında üç D'den bahsediyor. üç D'den bahsediyorsa baş kuantum sayısı ne, ne demiş baş kuantum sayısı? N eşittir üç doğru. Açısal momentum kuantum sayısı üç değil, ne olmalıydı? iki olmalıydı. üç D orbitali beş tanedir ve her orbitalde maksimum iki elektron yerleşeceğine göre toplamda on elektron yerleşir. Doğru. beş orbitalden oluşur. Doğru. Cevap bir, üç ve dört. Bir sonraki sorumuza ve ne diyor arkadaşlar? Aynı enerji seviyesinde bulunan X ve Y orbitallerinden dikkat edin. Biri küresel şeklindedir. Biri ise papyon şeklindedir. Yani sonsuz ya da dumbbell şeklindedir. Ee, arkadaşlar eğer küreselse biz S orbitali, e, papyon şeklindeyse P orbitali olduğunu biliyoruz. Şimdi soruyu okuyalım. Bu orbitalle ilgili X S orbitali, Y P orbitalini gösterir. Doğru. S orbitalleri birinci katmanda da vardır. Çünkü L eşittir bir dediğinde L eşittir bir dediğinde M L değer, L değerleri pardon L değerleri sıfır yani S. P için N eşittir iki ve daha fazla olmalı. L değerleri burada ne olacaktır? N eşittir iki ise L değerleri ya sıfırdır ya birdir. Yani bu P. P'nin olabileceği en düşük baş kuantum sayısı ikidir.
Bu birinci enerji seviyesinde bulunabilir mi bu iki orbital? Hayır. Birincisi olur ama ikincisi e, P orbitali olmaz. P orbitali en az e, ikinci katmanda olmalı. Y'nin açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri birdir. Çünkü L değeri sıfır olduğunda S, bir olduğunda P, iki olduğunda D, üç olduğunda F'yi simgelediğini biliyoruz. Cevap bir ve üç. Arkadaşlar son sorumuza geldik bu videonun. Kuantum sayılarıyla ilgili n eşittir ikide, n eşittir iki dediğinde L ya sıfırdır, L ya birdir. sıfır olduğunda S anlıyorduk. bir olduğunda P. S orbitali bir tane, P orbitali üç tanedir. Her orbitale maksimum zıt spinli iki elektron yerleşeceğinden toplamda sekiz elektron yerleşir. İkinci öncüle bakalım. Ne diyor ikinci öncülde? N eşittir üç dediğinde L değerleri ya sıfırdır, ya birdir, ya ikidir. M L değerleri burada sıfır, burada M L değerleri eksi bir, sıfır, artı bir. Burada M L değerleri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. E, M L neyi soruyor bizden arkadaşlar? M L'si eksi bir olan ve M S'si de artı bir bölü iki olan maksimum kaç elektron? Burada dikkat et, üç orbital var. Birinin M S'si artı bir bölü ikidir. Biri eksi bir bölü ikidir. Ee, burada beş tane orbital var. E, M L değerlerini de yazalım. Eksi bir, sıfır, artı bir. Bizden istediği eksi bir olan, eksi bir olan burada M S'si de artı bir bölü iki olan burada bir elektron, burada da bir elektron. Maksimum kaç elektron vardır? iki elektron vardır. altı demiş, yanlış demiş. Ee, pardon, yanlış öncüle baktık. iki elektron vardır demiş. Bu öncül doğru. Ben üçüncü öncüle baktım. Arkadaşlar bu soruyu bir tekrar edelim. Ben Arkadaşlar on birinci soruda şöyle bir temizleyelim, bir daha baştan başlayalım. Kuantum sayılarıyla ilgili n eşittir iki dediğinde L değeri ya sıfırdır, L değeri ya birdir. sıfır olduğunda S anlıyorduk.
bir olduğunda P anlıyorduk. S olduğunda bir orbital, P orbital olduğunda üç orbitaldir. E, S orbitali bir tane, P orbitali üç tanedir. Her orbital maksimum spinli iki elektron yerleşeceğinden toplam altı elektron yerleşir. İkinci öncüle bakalım. N eşittir üç dediğinde L değerleri ya sıfır ya bir olabilir ya da iki olabilir. M L değerleri burada sıfırdır. Burada M L değerleri eksi bir, sıfır, artı bir olabilir. Burada M L değerleri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki olabilir. Bizden neyi istiyor? M L'leri sıfır olan burada iki elektron maksimum, burada iki elektron maksimum, maksimum dört elektron bulunur. Burada ne demiş? iki demiş. Hatalı. Buraya bakalım. Ne diyor? N eşittir dört. N eşittir dört dediğinde L değeri ya sıfır, L değeri bir, L değeri iki, L değeri üç olabilir. M L değerlerine bakalım. M D değerleri burada sıfırdır. M L değerleri burada eksi bir, sıfır, artı bir. M L değerleri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. M L değerleri burada eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerliklerini, bir de artı üç değerliklerini alıyordu. E, neyi soruyor arkadaşlar burada bizden? M L'si eksi bir olacak ve ekstra M S'si de artı bir olacak. Dikkat edersek buraya arkadaşlar üç orbital ve maksimum spinli iki elektron. Burada da beş orbital, burada yedi orbital vardır. M S'si eksi bir olup da M S'si artı bir olan, yani yukarıdakileri alırsak maksimum üç elektron bulunur. Arkadaşlar soru çözümünü bitirdik. Kuantumlarla ilgili bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.